Hayır. Durun, çok güzel. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a ne diyorsun sen? Brawl Stars'a devam ediyoruz. Devten kayıttaydım. Abim sağ olsun. Telefonu kapattı. <laughs> Kayıtta gitti. Seni buradan alkışlıyorum abicim. Şimdi kaydı baştan başlıyorum. Arkadaşlar, videomu, aman videomu diyorum, kanalıma abone olup bu videoya 10.000 like atın. Şimdi biz ilk golü salladık gibi. Evet, salladık. Oğlum boşu boşuna sağ sola ateş etme bak. Mermini gidecek, ondan sonra öyle ortada kalacaksın. Anasının nikahı. Ha, tamam. Sıkıntı yok. Yok, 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 yok. Sıkıntı var. Sıkıntı var, sıkıntı var, sıkıntı var. Uy, adam bir üflese giderdim orada. Adam üflese giderdim. Üflese, üflese. Üf, esi giderdim. Dediğim gibi arkadaşlar, bu videoya bir 10.000 like, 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 like. O like butonunu kırınız anasının nikahı. Arkadaş bir bekle la, başlar başlamaz öldük. Bu arada şey, dediğim gibi kötü oyundan çok karakter var. Ve gol. Tabii yeni yeni seviyor. Sevmiyorsun. Hemen şöyle. İnternet sıkıntısı. İnternet sıkıntısı. Ben senin ağzına sıçayım. Ben senin ağzına sıçayım. Ben senin ağzına sıçayım ya. Ağzına sıçayım. Tükürüyorum yani. Tükürdüm oynarım. Ben de iyice manyadım. Of. Of. Bağlanacağım. Ya şey, Supercell'de bir bağlanamadım gitti ya. Şimdi kaydol. Tamam. Buraya e-postam istiyor. Buraya keseceğim. Bu arkadaşlar, bağlanma denerseniz yani olur sizde. Şuraya şöyle Supercell'den haber ve güncelleme al şeysine basacaksınız. Ama ilk önce e-postanıza girmeniz lazım. Ben buraya